Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir videoyla yine sizlerleyiz. Sizler için Yalı Çapkını dizisinden yeni kamera arkası görüntüler getirdim. Yalı Çapkını'nın 15. bölüm kamera arkası Ferit ve Seyran'ın alışverişten dönerken muhteşem bir set görüntüsü geldi. Dizinin çekimlerinden yeni görüntüler gelmeye devam ediyor. Ben de anında eğlenceli ve renkli görüntüleri sizler için paylaşmaya devam ediyorum. Ferit ve Seyran'ın dağ evinden alışverişten dönerken görüntülendiği muhteşem kamera arkası görüntüyü sizler için takdim ediyorum. Eğer sizler de Ferit ve Seyran'dan yeni paylaşımlar ve kamera arkası muhteşem görüntülerin devamını görmek istiyorsanız kanalıma abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Lütfen videomu sonuna kadar izleyip paylaşmayı unutmayın. Bildirim zilini açık bırakın ki paylaştığım her şeyden anında haberiniz olsun. Gözünüz kulağınız kanalımda olsun. Sizler için yepyeni görüntüler getirmeye devam edeceğim. Şimdi ise sizleri videomu sonuna kadar izlemeye davet ediyorum. Bir başka videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın. İyi seyirler.